Kalmışım diye bir liste yaptım. Arkadaşıma da sordum. Dedim ki sen de yaz. Bir bakalım neye geç kalmışsın hani. Böyle bir yaşlanmışlık hissi çöküyor biliyorsun sen. Bizden ne de olsa büyüksün. Neyse işte ben de gittim o listeye, dedim ki neye geç kalmış gibi hissediyorsun dedim kendime. Ondan sonra yazdım. Sonra arkadaşıma da yazdırdım. Karşılaştırıyoruz listeyi. İki tane madde aslında çok anormal. Bak bu kişi, yani sen tanımıyorsun. Bu benim üniversiteden arkadaşım. Master'ı falan var yani. Öyle ki. Öyleli. İşte doktorası, master'ı falan var böyle. Çok hazı hanımefendi biri. Şöyle bir cümle yazmış kanka. İndirim varken alışveriş yapmaya, indirim yokken alışveriş yapmaya geç kaldık. Anladın mı cümleden bir şey? Sen anladın mı? Ben çözemedim. Anlatım bozukluğu desen yok. Cümle yok. Özne yüklem ayırmaya çalıştım. Yok. Ha bayağı böyle kaldım yani. Neyse dedim ki hani bu cümlede ne anlatmak istedin? Hani indirim varken alışveriş yapmaya, indirim yokken alışveriş yapmaya geç kaldık. Ha, bu da sonuna da geç kaldık yazmış. Varken alışveriş yapmakla indirim yokken alışveriş yapmak arasındaki o duyguyu bilir misin dedi bana. Bilemem dedim. İkincisi de şuydu. Toksik insanları fark ettiğimizde ilk canım dediğinde onları bloklamaya geç kaldık. Evet. 10 puanlık soruyu sana soruyorum. Ne anladın? Sen? Hiçbir şey yok. Bana böyle bakılıyor. Ben de böyle baktım. Ben de aynen sizin gibi hiçbir şey anlamıyormuş gibi baktım.